Müzik bu ailenin reisi, kendi gölgesinden bile korkan biri. Öyle gergin ki anlatamam. Çatının üzerindeki martılar bile kaçışıyor. Bir de kızı var. Sanki eski bir gemi kazıyıcısı gibi. Kendini çok özel ve farklı bir evin hanımı sanıyor. Ama şımarıklığının sonu gelmiş gibi. Bir de kocası var. Adı Murat. İç güveyi gibi yaşamaya çalışıyor. Sabah kahvaltıda bile birbirlerini yiyorlar. Adam hala nefes almakta zorlanıyor. Vedat'ın oğlu Suat Bey. Ailenin başına geçecek yeni lider. Ama kimse onu pek ciddiye almıyor. Geçenlerde Dilara ile sohbet ederken gizli bir projeden söz etti. Kimseye anlatmıyor ama Dilara biliyor. Bizim bunu öğrenmemiz lazım. Vali kim mi? Cidev'in eşi. Çok güzel ama yalnız ve alkolik bir kadın. Yanında kimse yok ve Dilara. Onu bilerek sona bıraktım. Aslında Suat'ın ikizi gibi. Akşam neredeyse sabaha kadar ortalıkta. Tarzını biliyorum. Bir kıyafeti asla iki kez giymez. Giydiği her şey ipek. Clara ise bu eve giriş anahtarın ama Ferda gibi düşün. Öyle kolay bir hedef değil. Kızı gördün mü? Güzel. Bu akşam zaten göreceksin. Leyla. Hayat.